Evet, merhaba, 10. sınıf 1. dönem 2. matematik yazılısıyla beraberiz. Talep geldi, hocam çeker misiniz diye, biz de sizleri kırmıyoruz ve çekmeye karar verdik. Güncel sorulardır, yazılıda çıkabilecek olan soru tarzlarıdır, soru tipleridir. Sadece fonksiyon ve polinomları dikkate aldım, önemsedim. Tabi 2000, 2018, 2019 yılları için geçerli. Tabi 2020 için, 21 için de önümüzdeki yıllar için de geçerli olabilecektir. Zaten önceki yıllarda çektiğimiz 10. sınıf ders yazılı soru videoları var tabii ki, bulabilirsiniz. Araştırıp bulabilirsiniz YouTube'da vesaire diğer kanallarda. Hem soruları çözeceğim hem de nasıl çözülür, işlemler neler olur, hocalar neye puan verir, neye not verir, neye not vermez, onları söyleyeceğim bir uyarı niteliğinde. Şimdi hemen ilk sorudan başlayalım. G'nin tersi 23 isteniyor. Biraz hızlı çözebilirim. G'nin tersi 23. Buradan burayı 23 yapan değerdir. Nedir? Burayı 23 yapan değer aslında 3'tür. 3'tür. Hocam buranın cevabı 3'tür. Yani eşittir 3. Bazıları böyle yazıyor. Hocam sonra 2 puan veriyorsun. Hocam niye 2 puan verdin? Ya böyle olmaz arkadaş. İşlem basamaklarını yapacaksın. Bir kere zihinden bile hatalı yapabilirsin. Hatalı yaparsan bu tamamen gider. Fakat işlem yaptığında o işlem basamaklarına hatalı olsa bile hoca işlem basamaklarına puan verebilir. Bunun tersini aldığımda y'nin tersi 7x artı 2 eşittir 3x artı 1 olacaktır. Burayı şöyle 7x artı 2 23 yapan değer. Burada x değeri 3 olmaktadır. Bu kadar yazıyorum, yeter. Şimdi fonksiyon verilmiş. İki fonksiyon, fx fonksiyonu ve gx fonksiyonu. Her ikisinin toplamı isteniyor. O halde yazalım. Her ikisinin toplamı 3x artı 2 artı 2x artı 5 olacaktır. Bu da ne olur? Topladığımda 5x artı 7 olacaktır. Şöyle tutalım burayı. Net olsun, anlaşılır olsun. Şimdi ikisinin farkı isteniyor. Şunu da şöyle gösterelim. İkisinin farkını. Yani önce 3x artı 2 yazıyorum. Daha sonra eksi. Eksi olduğu için parantez içinde yazayım gx'i. Yani 2x artı 5 oldu. Şimdi burada eksiyi dağıtacağım. Eksi dağıtırsam ne olur? 3x artı 2 eksi 2x eksi 5 olacaktır. Bu da x eksi 3 olacaktır. Bunu da böyle bu şekilde açık, net, anlaşılır bir biçimde yazıyorum. Geldik dördüncü soruya. Bir bileşke fonksiyon. O halde önce 2x artı 5'i yazıyorum. Daha sonra bileşke 3x artı 2 olacak. Bunu tutup şurada x gördüğüm yere yazacağım. Şurada. O halde burada x gördüğüm yere önce 2'yi yazdım. X'i yazmıyorum. Bunu yazacağım. Yani 3x artı 2'yi yazdım. Daha sonra artı 5'i unutmayalım. Burada oldukça karıştırılmaktadır. Bu da dağılma özelliği uyguladığımda 6x artı 4 olur. Bakın tek tek dağıtıyorum. Şöyle. Artı 5'i yine unutmuyorum. Bu da 6x artı 9 olacaktır. Cevabımız bu. Altını çizersem hoca daha rahat okur ve daha iyi notlar verecektir. Belirgin olur, net olur, anlaşılır olur.
Buna bakalım. G, bunu yazıyorum. Şunu yazdığımda şuraya G, aslında bu G F 0'dır. Şöyle gösterelim. F 0'dır. Önce F0'ı bulmam lazım. F0 ne eşittir? X gördüğüm yere 0 ve ama bu karedir. Şöyle yani şu 2 bunun üstündedir. Fakat basım hatası, yani şu aslında şudur. Şöyle gösterelim bunu burada. X kare artı 3x artı 5 biçimindedir. Bu x, bu 2 aşağıda görülmüş. O halde fark etmiyor. X'e 0 verdiğimde cevap 5 olacak. F0 5 oldu. O halde benim aradığım şimdi G5 olacaktır. Çünkü F0 5'tir. Aradığım 5 değeridir. Bu da 5 verdiğimde 2 çarpı 5 artı 5. Bu da 15 olacaktır. İşte bu. Geldik. Geldik başka bir bileşke sorusuna daha. Fakat burada F bileşke G x eksi 1 isteniyor. O halde ben F şu şekilde yazabiliyorum. X eksi 1 şöyle yazabilirim. Önce G x eksi 1'i bulalım. Şöyle G x eksi 1'i bulalım. Burada x gördüğüm yere x eksi 1 yazacağım. Yani 8 çarpı x eksi 1 yazdım. Artı 2 dedim. Ve bu da eşittir 8x eksi 8 artı 2 olacaktır. Bu da 8x eksi 6'dır. O halde düzenlersem bu şu hali alacaktır. 8x eksi 6. O halde şimdi benim aradığım değer f 8x eksi 6'dır. Onu nerede bulabilirim? Şu fonksiyonda bulabilirim. X gördüğüm yere 8x eksi 6 yazacağım. O halde yazıyorum. F 8x eksi 6 eşittir. X gördüğüm yere 6 çarpı 8x eksi 6 bölü x eksi 5 olduğu için x eksi 5 yazmıyorum. Yine x gördüğüm yere 8x eksi 6 yazacağım. Daha sonra eksi 5 eksi 5 dedim. Bu da ne eşittir? Dağıtırsam 48x eksi 36 bölü 8x eksi 11 olacaktır. İşte böyle biraz oldu. Yani karışık bir şey çıktı ortaya. Yani illaki 4 çıkacak diye bir şey, 5 yani sabit bir sayı ya da tam sayı ya da rasyonel olmayan bilinmeyen denklemler değil. Yani böyle de sonuç çıkabilir. Şimdi şuna bakalım. 7. soru. Gof verilmiş, f verilmiş, gx isteniyor. Tamam, basit. Hemen g zaten f verilmiş, fx ne? 2x eksi 1'i yazdım. Bu da eşittir 4x artı 3'müş. Bizden gx isteniyor. O halde burayı x yapan değer nedir? Hemen şöyle ya 2x eksi 1 eşittir x, 2x eşittir x artı 1 ve x eşittir x artı 1 bölü 2. Şöyle gösterebilirim. O halde buraya ben x artı 1 bölü 2 yazdığımda şurada gx'i elde etmiş oldum. O halde yazdığımda gx ortaya çıktı. Eşittir 4 çarpı x gördüğüm yere x artı 1 bölü 2 yazıyorum. X artı 1 bölü 2 artı 3 oldu. Sadeleştirdiğimde 2x şunlar gider. 2x artı 2 bir de artı 3'ü var. Bu da ne olur? 2x artı 5 olmaktadır. Evet, cevabımız budur. Hemen hızlı bir şekilde çözüyorum. Umarım anlaşılıyordur. Bir parçalı fonksiyon vardır. G3'ü bulacağız. Fog 3'ü bulacağız. Sonra Gof 1'de Gof 1'i çıkaracağız. G3'ü bulalım. Parçalı fonksiyonda G3 nerede? Şurada arayacağım. Çünkü x 3'ten eşit ve büyük olduğu değerlerde bunu Bunu dengele diyor. Buna şunu yaz diyor. O halde G3 değeri niye eşittir? X gördüğüm yere 3 yazdığımda 3 çarpı 3 9, 2 daha 11 oldu. Şimdi F11'i bulacağım. F11 neye eşittir? Daha doğrusu G11, pardon düzeltelim. G11'i yine yukarıda arayacağım. Çünkü 11 değeri x'ten 3'ten büyük olduğu için x gördüğüm yere 11 yazdığımda 33 35 olacaktır. Burası 35. Evet, şurası 35 oldu. Ha pardon, F düzeltelim. Şurada G11 değil, düzeltelim. Burada F fonksiyonu da verilmiş, düzeltelim. Şimdi yazdığımda hemen yorumlarda hocam hatalı yaptınız, hocam yanlış yaptınız, hocam bilmem ne, hocam hatalı oldu, eksik oldu diye yorumlar atıyorsunuz, mesajlar atıyorsunuz. Şimdiden önlem alalım yani şimdilikten. Yani insanlık hali, biz de hatalı yanlış yapabiliriz. Doğal bir şeydir. Siz de hatalı yanlış yapabilirsiniz. Ben de yapabilirim işlem hatası. Göremeyebilirim. Çünkü burayı görmedim. Şurada G olarak algıladım. Şimdi demek ki ben F11, aslında başta F11 yazmıştım. F11'i bulduğumda X gördüğüm yer 11 yazdığımda 33 yine 35, ha 33 35 çıkacaktır. Şurayı tamamen hatalı yapmışız yani. Evet, burası 35 olacaktı. Burada da 35 ama hatalı yaptık. Yine 35 bulduk. Peki burası 35. Sonra F1'i bulalım. F1 ne? X gördüğüm yere 1 yazdığımda F1 değeri 5 olacaktır. Daha sonra G5'i bulacağım. Çünkü burada GOF isteniyor. G5'i nerede arayacağım? Yine yukarıda arayacağım. Bakın G5'i yine yukarıda arıyorum. 3 çarpı 5 15 17 olur. O halde 35 eksi 17. Bu da ne eşit olacaktır? 18 olur. Geldik 9. soruya. Px eksi Qx işlemin sonucu nedir diyor. Burada da yine hatalı olmuş. Yani şurada x 3 aşağıda yaz. Aslında bu x üzeri 3'tür. Eksi x artı 1 olacaktır. Onu düzeltelim. Bu da x kare eksi 4x artı 2. Ben bunun düzeltilmiş halini aşağıda açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz. Düzelteceğim. Görmemişim ben bunları. Evet, önce px'i yazalım. Px ne? 2x küp eksi x artı 1 eksi diyorum. Qx parantezi açıyorum karışmaması için x kare eksi 4x artı 2 eksi dağıttığımda 2x küp eksi x artı 1 eksi x kare artı 4x olur ve eksi 2 olur. Şimdi 2x küpü yazdım. Şunu yazdım. Sonra eksi x var ha. Sonra eksi x kare var. Eksi x kare bunu da yazdım. Eksi x var artı 4x var. Ne olur? Artı 3x var. Şunları da yazdım. Artı 1 eksi 2 olduğu için eksi 1. İşte bu kadar. Bazıları şunları toplayabiliyor. Yani 2x küp eksi x kare. Bunlar arasında toplama ve çıkarma yapamayacağım. Çünkü bunlar başka şeylerdir. Ancak dereceleri aynı olan terimler arasında toplama ve çıkarma yapabileceğim. Polinomlar. Evet, 10. soru. Polinomlar. Bunlar da bonus. 2 tane bonus ekledim ben buraya. Polinomlar da aslında özel bir fonksiyondur. Fonksiyon aynısı. Bizden x artı 1, x artı 1 ile bölümünde kalan isteniyor. Şimdi ben bu px polinomunu şöyle düşüneceğim.
X artı 1. Burada bir bölen oluşur ve bir kalan oluşur. Yani px eşittir b çarpı x artı 1 artı k'dır. Benden şu k değerini isteniyor. Fakat ben b'yi bilmiyorum. B'yi bulabilirim. Nasıl? Şurada x, burayı 0 yapan değer x eşittir eksi 1 değeridir. Burası gider. Kalanı bulmuş olurum. O halde benim aradığım değer p eksi 1 değeridir. Burada da yine şöyle o aynı şekilde düzeltileceğim. Bu x üzeri 3 eksi 3x eksi 1'dir. X gördüğüm yere eksi 1 yazdığımda eksi 1'in 3. kuvveti eksi 3 çarpı eksi 1 eksi 1 olacaktır. Bu da eksi 1 artı 3 eksi 1, bu da eşittir 1 olacaktır. Evet, bizden onu istiyor. Geldik bonus sorulara. 10 tane çözdük bir nefeste. Geldik polinom. Bu da çıkabilir. Sınavda çıkabilir. Yazılıda çıkabilir. Evet, videoyu buraya kadar izleyenler için kesin ve garanti sınavda çıkabilecek olan soru tarzlarından birini veriyorum. Buraya kadar izlediyseniz şanslısınız. Bunlar sizlere özel. Bir polinom olduğuna göre n kaç farklı değer alır? Bir polinom olabilmesi için kuvvetlerin doğal sayı olması gerekiyor. Şimdi bunun kuvveti n-2'dir. N-2 doğal sayı olması gerekiyor. Yani şöyle yazabilirim. 6 eksi n. Burada da bir kuvvet daha var. Bu da sıfırdan büyük olması gerekiyor. Tek tek incelediğimde n değeri 2'den büyük olması, eşit olması gerekiyor. Burada ise 6 n'den büyük olması gerekiyor. Yani 2 ve 6 aralığında olan sayılardır. Bunlar da nelerdir? Bunlar da 2'dir, 3'tür, 4'tür, 5'tir ve 6'dır. Toplam kaç taneymiş? 5 taneymiş. Geldik son soru, grafik sorusu. Fonksiyonlarla ilgili bir grafik sorusu. Yanda şekilde fx, gx fonksiyonları verilmiş. Buna göre g'nin tersi f2 ifadesinin sonucu nedir diyor. Önce ben f2'yi bulayım. F2. F2 ne eşittir? F fonksiyonu bakın şurada. F fonksiyonu şurada verilmiş. 2 burada görüldüğü gibi f2 grafikten 4 değeri çıkmaktadır. Burada x değeri, yani x ekseni üzerinde veriyorum ve sonucu ordinatta y ekseni üzerinde arıyorum. F2 4'tür. Şimdi neyi bulacağım ben artık? G eksi 1 4'ü arayacağım. G fonksiyonu burada tersi dediği için ordinatta 4 değerini arıyorum. Bakın ordinatta 4 değerini aradığımda tam da şuraya denk gelmektedir. Burada da g fonksiyonu görüldüğü gibi ama fakat şu g fonksiyonu üzerinde yine 2'ye eşit olacaktır. İşte bu kadar söyleyeceklerim bu kadar. Sınavda ve yazılıda açık, net, anlaşılır bir biçimde böyle dolu bir kağıt verirseniz çok iyi notlar alabileceksiniz. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.